ApolyseOf Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimize beraberiz, yanımda İbrahim var.
Selam.
Demin fail oldu videoda. Hüseyin dedim.
Bana Hüseyin dedi.
Sonra İlyas yaptı. İlyas yaptım. Aman neyse, durdurdum.
What the fuck.
Arkadaşlar server Aksi bilişim isteyen olursa yanıma alacağım.
Sponsor.
Ama videoya like gelmesi lazım. Yani yorumlarda gelmek istiyorum derseniz Skype falan gerekli.
Baba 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 baba.
Böyle gelir bir haftada 2-3 bölüm gelir sanırsam, bir aksilik çıkmazsa. Hadi fazla laf yapmadan gel biz başlayalım.
Ben vallahi başladım bile sen konuşurken. Ben şu anda bir yataklık yün topladım.
Tam yün topla. Önemli o çünkü. Şu ormana mı gidelim yoksa başka bir yer mi bulalım ya?
Bence ağaç ev yapmalıyız.
Olabilir abi, sonra taşırız.
Ha, bence ağaç ev yapalım. Daha güzel.
Hamachi server değil arkadaşlar. Yani benim serverım parayla. Neyse gel ağaç keselim. Hadi.
Abi bizim bayağı yemeğe ihtiyacımız var ya. Ben koyun topluyorum.
Aynen topla. Ben de ağaç keseceğim.
Koyunlar bana diyor ki gelin bana koyun diyor.
Plugin falan yok arkadaşlar. Survival.
Normalde eklerdik ama şimdi.
Aynen. Normal single oynar gibi. Gelmek isteyenler olursa 10 like istiyorum. 10 like fazla değil sanırım.
Bence 10 dakika çok çok az olur. 15 dakika yapalım biz bunu.
Aynen 15 like. İsteyen bir kişiyi alacağım videoya.
Hayır hayır hayır, o şey değil. Süre diyorum, süre süre.
15 dakika mı olsun bölümler?
Bence de. Abi çünkü 10 dakika bayağı az oluyor. 10 dakika hani ne yapabilirsin ki?
Bakmam lazım ona.
Ben sana bir ışınlandım. Bizim yemeğe ihtiyacımız var.
Bir de arkadaşlar ilk bölümden atarsanız keep inventory kullanalım mı kullanmayalım mı diye.
Benim şu anda
Ben kullanmayalım derim. Sağda oynayalım derim. Ama sizin de fikrinizi alayım.
ağaç ev yapacaksak bence.
Benim de fikrim o açıdan da ama
Sen ağaç yapsana. Ağaç ver.
ağaç al, yarısını atayım şunu. Ben hemen bir balta yapayım.
Ben
Taş kaz ya da taş kaz
ağaca çıkmak için şey hazırlıyorum. Ben balta yaptım.
taş kaz taş kaz.
Oğlum niye taş kazayım ya? Ben crafting table yaptım, sen yapma. Al.
Yaptım bile ben çoktan.
Ana. Bence ilk bölümden taş yapmayalım ya. Ya da lazım, aynen lazım fırın falan. Ben iniyorum o zaman.
Kronometreyi başlattın değil mi?
Evet.
Al şu yünü. Tamam, oyun kasmıyor, sıkıntı yok. 60 FPS çok ideal.
Ben kaç FPS? 128.
750 TL artık yani bir zahmet.
Abi, bence abi böyle boş boş durmamalıyız, sohbet etmeliyiz.
Evet arkadaşlar, neden Survival Games gelmiyor derseniz. Çünkü abi MCSG hacker dolu.
Çekilmiyor, çekilmiyor.
Az önce bir video çekmişim.
<laughs> Adam
4 tane hacker reportlayacağım. Birazdan yani kanalda yükleyebilirim. Belki siz izlersiniz yüklersem. Yani çekilmiyor video.
abi çekilecek bir tarafı yok. Herkese kullanıyor. Statlar bir de sıfırlandı.
Adamlar stat kasmak için.
Herkes birinci, ikinciye girmek için abanıyor.
Abi geçen gün sabah 6.30'da açtım, tamam mı? İki tane çocuk vardı. Dedim Skype team olalım. Hackerlar var çünkü. Başka team olmadan oynanılmıyor. Neyse açtık Skype çocuklarla. Bir baktım çocuk diyor hack açayım ben. Kila orayı başlatayım dedi.
Evet işte.
Ben de neyse bunu videoyu çektim falan ama yüklemedim yani. Kendi insafına kalmış onların noobluğu. Ben daha başka bir şey demiyorum arkadaşlar bunlara. Yani ben böyle survival çekeceğim.
Abi geçen statlar sıfırlandı ya.
Server'da mutluyum. Evet.
Bak Alperen'le oynuyoruz, tamam mı? Baktık. Abi abartmıyorum, 10 kişilik takım vardı.
Abi abartmıyorsun ya. Ben video çıkartamadım. Geçen iki tane demir set kestim. Sonunda hacker geldi beni 5 kalple kesti ya.
Abi inek bulmamız lazım bizim ya.
Taş kazdın mı? Taş kazdıysan bana versene.
Kaç tane vereyim?
Var bayağı.
Yarısını verdim.
Gel be abi, aletlerimizi yapıp buradan taşınalım.
Abi benim canım gitmeye başladı.
Ölmezsin ya. Açlıktan ölmüyor.
Acilen acilen. Abi burası hep koyun, koyun ya, şey yok. İnek falan yok.
Gel. Gel gel ilerleyelim. Kaç tane yünün var?
7.
Al şunu da 8 olsun.
Abi inek doğursam mı lan? Direkt ben komutla.
Yok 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 abi, hack kullanmayalım. Zaten spawn'a yakın.
Abi ölüyorum.
Bir şey olmaz, ben de ölüyorum şu an. Gel yavaş yavaş gidelim.
Al şu eşyalarımı. Ben bir boğulacağım, bekle ben şuraya atayım.
Boğulma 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 gel. Hayır hayır boğulma.
Abi canım, aha.
Gel. Benim de açtım.
Şunları al, şunları al, şunları al. Şey yaparız, tarım yaparız.
Aynen. Bu ağaçtan da alacağım.
Şu ağacı da kes be. Şu ağacı kes.
Olmadı döner buraya alırız yine.
Abi biz ilk günü bayağı kötü kişi yaptık ha. Akşam bizi zombiler götürecek.
Aynen. Bende kılıç var, bir şey olmaz.
Bence bir tane ağacın üstüne çıkmalıyız abi.
Ben de açlıktan vurulmaya başladım. Gel şöyle.
Akşam abi crafting table aldın mı yanına?
Aldım.
Okey, ben ver yatak yapayım hemen iki tane.
Hemen uyuyalım şurada ya. Hadi şunları da alayım.
Hemen yatak yapalım.
Hemen şöyle şuraya gireyim.
Bugün belki 2 bölüm yükleyebilirim ya. Koy yatağa.
Uyu.
Uyudum.
<laughs> Adam zırh yapacağım diye.
Kır ya kır.
Niye kırıyor yatakları?
Kır, burada yaşamayacağız. Gel.
Hala karnım aç ya.
Aynen. Ben çok açım.
Ama Allah'tan zombiler doğmadı.
Açım.
Ölüyor amına oldum.
Ya şurada yapsak çok güzel olur aslında. Bak şurada.
Ah renk baba baba.
Abi bence şöyle yapalım bak. Şurada hani yer var ya. Oradan evin kapıları olsun.
Buraya mı yapalım? Tamam.
Şuradan da yol çıkartalım buraya. Hem çok güzel görünür.
Burası eski bir yermiş gibi, şuna baksana.
Bence buraya yapalım ya.
Ben o zaman ben başlıyorum abi.
Tamam. Çok açma açma. Kapıların tek şöyle kapıların yerini aç. Al yatağı, ben yemek bulmaya gidiyorum abi.
Abi benim şey kırıldı.
Yoksa öleceğiz biz.
Sen de game mode yaptığın falan gözüküyor mu?
Evet.
Okey. Kanka ya.
Aa domuz sesi, domuz.
Bir öldür. Crafting table.
Aa domuz buldum.
Crafting table'ı getir.
2 tane atıyorum, suyun içine attım bak. Bak yanına attım. Domuz öl. Ah. Açlıktan ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Hemen hemen şöyle. Olmadı abi direkt ilk
Abi koyunun vahşeti.
ne oldu?
Abi yaprağın içine sıkışmış hayvan. Kurtaracağım onu oradan ya.
<laughs>
Yaprağın içinde doğmuş. Çık oradan bakayım.
Kömür buldum.
Lan sen ne yapıyorsun orada? Allah'ım.
Kim?
Koyun nereye girmiş? Yaprakla ilişkiye giriyorlar.
Ben dağın içine uyuyorum.
Oy. Olmadı bayağı yükseltiriz. Tavan yaparız böyle. Camdan falan. Şurada domuz var bir sürü, kesin. Hop.
Mağara adamların yaşadığı ev gibi oldu yemin ediyorum ben.
Kanka güzelleştireceğiz. Tohumun varsa oraya eksene ya.
Ne onu?
Tohum. Şey buğday tohumu.
Sen bana forest şeyi yollasana oduna.
Değil.
Kakaoları ekmek için. Odun.
Dur TP atacağım sana. Biraz daha yemek arayayım. Bulamazsam geri döneceğim. 6 tane et şimdilik yeter.
Mula ben evi hazırladım.
Abi o kadar şey kazdım, bir tane şey demir çıkmadı.
Arkadaşlar her videoya 5 like gelirse yani bu seriyi bayağı çekerim. Bayağı bayağı.
Gaza geliyor.
Aynen. Oha! Abi inanamayacaksın.
Ne oldu?
Abi oha!
Ne oldu, ne oldu?
Ormanda hiçbir şey, tohum falan yok. Ağaç var kanka burada. Abi kutsal.
Ne oldu abi, ben onu anlamadım. Süre bitti. 5 dakika daha çekiyoruz değil mi?
Aynen 5 dakika daha çekelim. Yani.
Bekle ben sana bir
Abi kutsal karpuz. Valla tek başına büyümüş ormanın içinde.
kutsal karpuz.
Aynen.
Karpuzu al abi. Karpuz şeyi yaparız.
Aldım zaten. Abi ormanın içinde su olmayan yerde büyümüş. Oo, burada bir tane daha var.
Ben buraya bir.
Arkadaşlar siz koydunuz falan demeyin, biz koymadık. Çünkü server'a ilk defa giriyoruz zaten. Yeni koyduk. Server'ı yeni kurduk yani.
Abi sen evin yerini biliyor musun? Ben sana ışınlanmak istiyorum.
Bilmiyorum.
Kes ışınlanmıyor o zaman.
Abi videoda izlersin ya.
Ben...
5 dakika daha kurdun mu?
Ne?
5 dakika.
Yok kurmadım ama ben direkt aklımdan şey yapacağım.
Oo, vadi.
Ne oldu?
Vadi buldum. Kocaman. Demir falan vardı binde.
Ev hazır. Evin her tarafı kömür lan. Ben şu kömürleri alayım.
Tamam, ben direkt TP atıyorum o zaman. Abi bombastik. Şuraları da kazayım.
Baksana abi, evin her tarafı kömür. Şuna baksana, kömür kaynağı.
Daha iyi. Torç falan yaparız. Abi burası çok hoş bir yer yalnız ya. Küçücük böyle önü.
Kanka şey yani eski yerler olur ya, bir de yosun şeyi var.
Aynen çok hoş. Ve hemen fırın yaptım ben. Şuradan şey pişireceğim. Et. Abi direkt karpuzları dikiyorum ya.
Abi bütün karpuzları yapma bence.
Hepsini değil, 5 tane bıraktım. 5 tane dikeceğim.
Tarla yapmayacak mıyız oğlum?
Evet, şu hemen evin önüne dikeyim de büyüsün yeriz. Open wide. Neyse. Şöyle hemen çapa. Abi. 2'yi 5 geçe bitiririm videoyu. Bugün cumartesi.
Ne oldu, tamam.
2'yi 5 geçe bitirelim ya.
Şimdi ben kum bulmam lazım. Şurada kum var mı? Vallahi var.
2, 3, 4, 5.
Sadece 2 tane kum lazım.
Ev güzel ya.
Şöyle. Bence bu videoyu bitirip öbür parti çekmeliyiz.
Evet arkadaşlar, bu bölümü ben burada bitireyim. İkinci bölümde tekrar görüşmek üzere.